Transfer iddialarımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Son zamanların güncel haberlerini konuşmak üzere yeniden birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce hala abone olmamış ve videoyu beğenmemişseniz sadece birkaç saniyenizi alacak şekilde bu işlemleri yapabilirsiniz. Keyifli seyirler. Videomuza transfer haberi dışındaki bir gelişmeyle başlamak istiyorum. TFF Süper Lig'in logosunu ve şampiyon takıma verilen kupayı değiştirdi. Yeni logo ve yeni kupa şu anda ekranlarınızda. Siz bu yenilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Haberlerimize burada kısa bir ara verip mutlaka takip etmeniz gereken bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Fener Analiz kanalında Fenerbahçe'ye dair Avrupa ve Süper Lig maçlarının görüntülü analizi ve günlük gündem canlı yayınları var. Fenerbahçe'nin güncel transfer haberleri ve transferlerin değerlendirmesi düzenli olarak kanalda paylaşılıyor. Ayrıca zaman zaman kanalında çekilişler de düzenliyor. Fenerbahçe taraftarlarının mutlaka göz atması ve abone olması gerektiğini düşündüğüm bir kanal. Linkini açıklama kısmına ve sabit yoruma bırakacağım. Geçtiğimiz sezonun sonunda Liverpool'dan ayrılan ve bir yıl dinleneceğini açıklayan Jürgen Klopp teknik direktörlüğü bıraktığını duyurdu. Klopp bir antrenör olarak benden bu kadar. Bir anlık hevesle bırakmadım. Bu genel bir karardı. Ayrıca dünyanın en iyi kulüplerine koçluk yaptım dedi. Gareth Southgate'in ayrılığının ardından İngiliz milli takımından davet alan Klopp bu konudaysa İngiltere'yi çalıştırmak itibar kaybı olur dedi. Barcelona sol kanadına Atletik Bilbao'dan Nico Williams'ı transfer edecekti ancak finansal kurallar ve ekonomik darboğazdan dolayı oyuncunun 50 milyon euroluk serbest kalma bedeli ödenemiyordu. Avrupa basınına göre Barça'nın bu yaz Nico Williams'ı transfer etme ihtimali bulunmuyor. Avrupa'nın birçok dev takımından teklif alan Nico Williams da Barça'ya transfer olabilme adına bir sezonda Atletik Bilbao'da kalmayı kabul ediyor. Barça Nico'yu alamıyor ama Leipzig'ten Dani Olmo'yu transfer edebilecek. Oyuncuyla 6 yıllık anlaşmaya varıldı. Kulübüne de 55 artı 7 milyon euro teklif edildi. Normalde 60 milyon euroya serbest kalabiliyor. Ancak Barça toplam miktarı artırıp bonuslu bir şekilde almayı düşünüyor. Paris Saint-Germain uzun zamandır kovaladığı João Neves transferini bitirmiş olabilir. Fransız basınından L'Equipe'in haberine göre 70 milyon euro artı bonus artı Renato Sanches karşılığında anlaşmaya varıldı. Böylece artık Manchester United'ın istediği Manuel Ugarte'nin gidişine izin verecekler. Doğrudan bonservisle ya da opsiyonun zorunlu olması şartıyla kiralık göndermeyi kabul ediyorlar. Ugarte transferinin olmaması durumunda Kırmızı Şeytanların orta sahada düşündüğü diğer isimler Martin Zubimendi, Joey Veerman, Adrien Rabiot ve Sander Berge. Paris ekibi santraforuna da Manchester City forması giyen Julian Alvarez'i transfer edebilir. Son günlerde oyuncuyla ilgilenmeye başladılar. Tabi o bölgeye Victor Osimhen'i de düşünüyorlardı ama önce elindeki Gonçalo Ramos ya da Kolo Muani'den birini göndermeleri gerekiyor. Ayrıca Arjantinli forvetle Atletico Madrid'le ilgileniyor. 5 yıllık bir sözleşme üzerinde görüşmeler devam ediyor. Alvarez konusundan çıkıp az önce ismini geçirdiğimiz Victor Osimhen konusuna tekrar dönelim. Bu transferde Paris'in rakibi olarak Chelsea gibi görünüyor ancak son günlerde diğer bir İngiliz ekibi Arsenal önemli ilerlemeler kaydetti. Arsenal kulübüyle ve oyuncuyla görüştü. Şu an için Paris Saint-Germain'in sunduğu ekonomik şartlar daha iyi.
Savunmasını kuvvetlendirmek isteyen Bayern Münih, son Bundesliga şampiyonu Bayer Leverkusen'den Jonathan Tah transferini bitirmek üzere. 25 artı 5 milyon euro teklif ettiler. Bayer Leverkusen tarafı da bu teklife sıcak bakıyor. Alman stoper kontratının son senesine girdi. Eğer satmasalardı seneye bedavaya gidecekti. Ayrıca Jonathan Tah transferi bazı transferlerin de önünü açacak. Örneğin Tah'ı alan Bayern, Matthijs de Ligt'in Manu'ya gitmesine izin verecek. Tah'ı kaybeden Leverkusen de yerini Joel Matip'le dolduracak. Santrafor transferi yapmak isteyen West Ham United, Borussia Dortmund'dan Niklas Füllkrug transferini bitiriyor. West Ham'ın 26 artı 4 milyon euro şeklinde yaptığı son teklif kabul gördü. Oyuncu da yıllık 3 milyon euro kazanacak. Real Madrid'de Carlo Ancelotti transferi kapattık diyor. Ancak İtalyan ve İspanyol medyası böyle düşünmüyor. Inter'in stoperi Alessandro Bastoni'yi Real'e yazıyorlar. Habere göre Real yönetimi 30 milyon euro teklif etti ama Inter'in bu miktara verme ihtimali bulunmuyor. Yeniden toparlanmak isteyen Manu'da yine şanssızlıklar baş gösterdi. Yeni transfer Leny Yoro kampa katıldıktan birkaç gün sonra sakatlandı. Ayak tarak kemiği kırılan ve yürümekte zorlanan futbolcu 3 ay futbol oynayamayacak. Ayrıca yeni transfer Joshua Zirkzee ile forma yarışına girmesi beklenen Rasmus Højlund da sezona sakat başlıyor. Tahminen 6 hafta yok. Rasmus Højlund'un yerine Brentford'dan Ivan Toney transferi yapılabilir. Erik ten Hag ikinci bir forvet daha istedi. 2023 yazında serbest kaldığından beri hiçbir takıma imza atmayan De Gea kendisine talip olan takımlardan yıllık 5 milyon euro talep ediyor. Son olarak İtalyan ekibi Genoa ile görüşüyordu. İspanyol takımlarının da kendisine bir ilgisi var. Arsenal, Real Sociedad forması giyen Mikel Merino transferinde yavaş yavaş sona geliyor. Ödeyecekleri ücret 30 milyon euronun bir miktar fazlası olacak. Şu anda en yakın olduğu takım Bologna'nın teklifini yaklaşık 10 gündür düşünen Mats Hummels henüz kararını vermiş değil. Hala düşünmeye devam ediyor. Suudi Arabistan ve Fransa'dan ilgilenen takımlar oldu ama onları geri çevirdi. Kötü geçirdiği birkaç sezonun ardından yeniden iddialı bir kadro kurmak isteyen Juventus, Atalanta'nın orta sahası Teun Koopmeiners ile ilgileniyor. 45 milyon euroluk ilk teklif yapıldı. Hollandalı futbolcu Juventus'a katılmayı kabul etti. Ancak kulübü bonservis miktarının artırılmasını istedi. İngiliz ekibi Everton, Roma'nın santraforu Tammy Abraham'la ilgileniyor. Roma'nın da forvet baktığını ve adayların başında Artem Dovbyk'in geldiğini söylüyorduk. Roma, Artem Dovbyk transferini resmi olarak açıkladı. Bu da Tammy Abraham'ın gidişine izin verebilecekleri anlamına geliyor. Everton dışında Alvaro Morata'yı transfer eden Milan'da Tammy Abraham'la ilgileniyor. Copa Amerika'da turnuvanın en iyi oyuncularından biri olan James Rodriguez Avrupa'ya geri dönüyor. İspanyol takımlarından Rayo Vallecano ve Celta Vigo oyuncuyla ilgileniyor. Kolombiyalı futbolcu da Avrupa'ya dönmeye sıcak bakıyor. Geçtiğimiz sezon Sivasspor formasıyla üst düzey bir performans gösteren Rey Manaj henüz transfer yapmadı. Sivasspor'un teknik direktörü Bülent Uygun, Rey Manaj için 6-7 milyon euro teklifler geliyor. Kabul etmiyoruz. Ekonomik anlamda o paralara biz dönüp bakmıyoruz bile dedi. Galatasaray'ın şu anda orta sahaya düşündüğü birinci aday Scott McTominay. Bir ara Wendel öncelikli adaydı ancak kulübü ikna edilemeyince gözler yeniden McTominay'e çevrildi. İskoç futbolcu Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor. Şu anda 5 milyon euro seviyesinde bir maaş konuşuluyor. Bonservis olarak da 15 milyon euroya kadar çıkılabilir. Kulübünün beklentisi 30 milyon euro civarında. Bu transferde ciddi bir rakip var. Ön liberosu Joao Palhinha'yı Bayern'e gönderen Fulham, Scott McTominay konusunda epey ısrarcı davranıyor.
23 milyon sterlinlik teklif yaptılar. Manu bir miktar daha çıkmalarını istiyor. Oyuncunun önceliği Galatasaray ancak Fulham'ın teklifi daha iyi. Ayrıca Tottenham'da Scott McTominay için masada. Henüz resmi teklifte bulunmadılar. McTominay transferi hem çok maliyetli hem de çok fazla rakip olduğu için Galatasaray dün gece itibariyle Gabriel Sara'ya yönelmişti. Yapılan teklif güncellendi ve bu transfer dün gece bitirildi. 18 milyon euro civarında bonservis, 2,5 milyon euro civarında maaş ödenecek. Bu transfer yakın zamanda resmiyete kavuşacaktır. Gabriel Sara transferi %99 bitti ama resmi açıklama henüz gelmediği için biz diğer adaylara da bakalım. Napoli forması giyen Jens Cajuste de adaylardan biriydi. Napoli'ye yakın kaynaklar oyuncunun bu ihtimali değerlendirdiğini iddia ediyor. Galatasaray'ın orta saha için istediği Wendel ve Richard Rios transferleri şu an için çok zor görünüyor. Oyuncular hakkında ilginç haberler var. Palmeiras'ın başkanı Richard Rios için 100 milyon euroluk serbest kalma maddesinin talep edildiğini açıkladı. Bu kadar paranın verilmeyeceğini kendisi de biliyor ama piyasasını yükseltmek için böyle söylüyor. Bu arada Kolombiyalı futbolcuyla Fenerbahçe'de ilgileniyor. Brezilya basınından Egol Brezilya'nın haberine göre 21 milyon euro teklif ettiler. Rus basınından Rio Novosti'nin haberine göre de Zenit Wendel için beklentisini 60 milyon euroya çıkardı. Ayrıca orta saha transferi yapmasını beklediğimiz Zenit, Benfica'dan Orkun Kökçü'yü düşünüyor. Yakın zamanda 25 milyon euroluk teklif yapacaklar. Galatasaray'da Adrien Rabiot defteri de hala kapanmadı. Son olarak menajeri olan annesiyle görüşüldüğünü ve Türkiye'ye gelmek için 10 milyon euro istediklerini söylemiştim. Eğer diğer adaylardan makul geri dönüşler alınamazsa Adrien Rabiot için bu şartlar kabul edilebilir. Rabiot yılda 10 yani 4 yıl için 40 milyon euro talep ediyor. İtalyan basınına göre daha önce Fenerbahçe'nin gündemine gelen Weston McKennie Galatasaray'ın gündeminde bulunuyor. Tutto Mercato'ya göre yönetim 15 milyon euroluk teklif yapmaya hazırlanıyor. Bir diğer aday bonservisi Manchester'ın mavilerinde bulunan Kalvin Phillips. İngiliz basını böyle bilginin olduğunu yazıyor ama maliyetli bir futbolcu olduğunu söyleyelim. Yıllık maaşı 8 milyon euronun üzerinde. Bonservisiyle almak zaten mümkün değil, kiralamak için de oldukça maliyetli sayılır. Geçtiğimiz yıl West Ham sadece 6 ay kiralamak için bile 7 milyon euro vermişti. Süper Lig'in yeni ekibi Eyüpspor Galatasaray'ın yedek kanadı Yunus Akgün'ü kiralamak için teklifte bulundu. Serie A ekibi Hellas Verona'dan da kiralama teklifi alınmıştı ama Galatasaray opsiyonun zorunlu olmasını talep etmişti. Galatasaray'da kontratı uzatılmayan Hamza Akman'ın Danimarka takımlarından Sønderjyske ile görüştüğünü söylemiştim. Yılda yaklaşık 100 bin euro kazanacağı bir sözleşme üzerinde anlaşmaya vardılar. Transfer resmi olarak açıklandı. Fenerbahçe'de Fred'in yanına bir orta saha bakıldığını biliyoruz. Jorge Jesus zamanında gündeme gelen ancak kulübünün yüksek bonservis beklentisinden dolayı alınamayan Guido Rodriguez yeniden gündeme gelmişti. Arjantinli futbolcunun sözleşmesi bitmiş ve serbest kalmıştı. Yani bonservis sorunu yoktu. Ancak bu transfer şimdi de oyuncunun yüksek maaş ve imza parası talebinden dolayı gerçekleşemiyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun yaptığı habere göre Fenerbahçe'den 4 milyon euro imza parası ve 3 milyon euro maaş talebinde bulundu. Fenerbahçe indirime gitmesini isteyince kendisine talip olan diğer bir takıma West Ham United'a isteklerini bildirdi. Onlar bu istekleri kabul ettiler. 3 yıllık anlaşmaya varıldı. Guido Rodriguez West Ham'da diyebiliriz. Diğer bir aday geçtiğimiz yılı Manchester United'da Kiralık olarak geçirip Fiorentina'ya dönen Sofyan Amrabat. İtalyan basınından Tutto Mercato'nun haberine göre Mourinho, Faslı futbolcuyu çok beğeniyor ve alınması gerektiğini düşünüyor. Şu anda ülkesinin takımlarından Flamengo'nun kaptanlığını yapan Gerson Luiz de Fenerbahçe için adaylardan biri. Takımında önemli bir yeri var. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro. Ayrıca kariyerinde Roma, Fiorentina ve Marsilya gibi Avrupa kulüpleri de bulunuyor. Teknik direktör Jose Mourinho ilk 11 için stoper tandemini Alexander Djiku ve Çağlar Söyüncü şeklinde düşünüyor. Zaten Şampiyonlar Ligi ön elemesindeki her iki maça da bu ikiliyle çıkıldı. Geçtiğimiz yılın ilk 11 oyuncusu olan Rodrigo Becao'ya şans verilmedi. Diğer ikisine nazaran daha az forma şansı bulmasını beklediğimiz Becao ile Lyon ilgileniyor. Fenerbahçe geçtiğimiz yaz 8,3 milyon euroya almıştı. Zarar etmeden çıkılabilir. Hatırlıyorsanız Allan Saint-Maximin transferi yapılmadan önce Fenerbahçe'nin gündeminde bulunan sol kanatlardan birisi de Sassuolo forması giyen Armand Llorente'ydi. Sassuolo'nun CEO'su Giovanni Carnevali, Llorente için Marsilya'nın teması var ama ilk gelen takımlardan biri Fenerbahçe oldu. Beklentimiz 15-20 milyon euro dedi. Napoli, Fenerbahçe'nin satmaya sıcak baktığı Cengiz Ünder'le ilgileniyor. 9 milyon euroluk ilk tekliflerini yaptılar. Fenerbahçe 15 milyon euroya aldığı Cengiz Ünder'den bir miktar zarar etmeyi kabul ediyor. 10-12 milyon euro civarına bu transfer tamamlanabilir. Jose Mourinho'nun kamp performansını beğenmediği için gönderilecek oyunculardan biri olan Emre Mor'un da Anadolu'dan birçok talibi bulunuyor. Eyüpspor, Konyaspor, Kasımpaşa ve Rizespor Emre Mor'la ilgilenen bazı Anadolu takımları. Beşiktaş yabancı ve genç bir stoper olarak Zenit'ten Robert Renan'la ilgileniyordu. Resmi görüşmeler başladı. Talep olan 15 milyon euro bir miktar aşağı çekildi. Eğer oyuncu ve kulübüyle anlaşılabilirse Hüseyin Yücel bonservis ücretine sponsor olmayı kabul ediyor. Renan'ın menajeri de Beşiktaş'ın ilgisi olduğu doğru. Ancak bu ilgi şu ana kadar sadece bilgi almaktan öteye geçmedi dedi. Mario Hermoso transferi ise eğer büyük bir sürpriz olmazsa yapılmayacak. Beşiktaş oyuncuyu ikna etmeye çalışırken eski takım arkadaşı Gabriel Paulista'yı da devreye sokmuştu. Mario Hermoso hem yönetime hem de Paulista'ya Türkiye'ye gelmek istemediğini söyledi. Beşiktaş hem geleceğe yatırım amacıyla alınabilecek hem de şu an bile orta sahada şans verilebilecek Cher Ndour'la ilgileniyor. Bonservisi Paris Saint Germain elinde bulunan 20 yaşındaki 1.90'lık İtalyan orta sahanın güncel piyasa değeri 4 milyon euro. Altyapı eğitimini Atalanta, Benfica ve Paris Saint Germain gibi kulüplerde aldı. Geçtiğimiz yılın ikinci yarısında Braga'da kiralık olarak geçirdi. Yalnızca bir tanesi ilk 11 olmak üzere 15 maça çıkıp 2 golle oynamıştı. Sağ kanat için şu anda ilk sıraya Angel Correa yazılmış durumda. Atletico yönetimiyle yapılan ilk görüşmeden olumlu sonuç alınamadı. Ancak bir görüşme daha yapılacak. Atletico'nun şu anda 20 milyon euroluk bir beklentisi var. 29 yaşındaki Arjantinli oyuncu da İspanya'da yıllık 3,5 milyon euro kazanıyor. Kasımpaşa Beşiktaş'ta gözden çıkarılan Daniel Amartey ve Onana'yı maaşlarının yarısını karşılayarak kiralamayı düşünüyor. Onana'nın Avrupa'dan da talipleri var. O bir şekilde gönderilebilir ama Daniel Amartey bir türlü gitmeyi kabul etmiyor. Onana'yı Kasımpaşa dışında İtalyan takımlarından Lecce'de istiyor. Satın alma opsiyonunu kiralama düşünceleri var. Lecce'nin sportif direktörü Pantaleo Corvino, Onana çok güçlü bir oyuncu. Kendisiyle görüşüyoruz. Onu transfer etmek için şartlarımızın uygun olup olmadığına bakacağız dedi.
Beşiktaş'ta Jackson Muleka'yı Arabistan ekibi Al Kholood'un istediğini söylemiştik. Ertan Süzgün'ün haberine göre 500 bin euro kiralama ücreti ve 2,5 milyon euro satın alma opsiyonu teklif ettiler. Satın alma opsiyonu Al Kholood kulübünün ligde kalması durumunda devreye girecek. Yönetim teklifin bir miktar daha artırılmasını talep ediyor. Onur Bulut transferi için teklif alan Beşiktaş oyuncuyu Başakşehir'e gönderip yerine Antalyaspor'dan Bünyamin Balcı'yı alacaktı. Ancak hem Başakşehir'in düşük bonservis teklifi hem de Antalyaspor'un yüksek bonservis talebinden dolayı bu düşünceden vazgeçildi. Yönetim oyuncuyla yaptığı görüşmede oyuncunun kulübe fayda sağlayabileceğine ikna oldu. Beşiktaş geçtiğimiz yaz Somaspor'dan transfer ettiği Emre Can Bulut'u bonservisiyle birlikte Rize'ye gönderdi. 21 yaşındaki oyuncu geçtiğimiz yılda Ümraniyespor'da kiralık olarak oynamıştı. Trabzonspor'da yapılacak santrafor transferlerinin ardından forma şansı bulması beklenmeyen Poyraz Efe Yıldırım gelişimi için kiralık verilecek. Süper Lig, 1. Lig, Almanya ve Romanya'dan ilgi var. Kulübünün ve oyuncunun ilk tercihi Avrupa'ya gitmek. Evet, bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.